Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Şimdi Roblox'a giriyorum ve annecilik oynayacağız. Ablamla annecilik oynayacağız.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de şimdi video çekeceğim. Kuzenimle birlikte. Ee, şimdi ben oyuna giriyorum Hira. Bana basarak gir.
Ok.
Şimdi kısa bir süreliğine durduruyoruz. Oyunumuz birazdan başlamak üzeredir. Görüşmek üzere. Evet.
Evet. Girdik.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi biz evimizi yapıp geliyoruz.
Ay çok kötüyüm ya.
Ay biraz gezeyim bari ya. Gideyim.
Kardeşim. Hayır, hasta olmuş. İç, iç kardeşim, iç, iç.
Gideyim de ben birazcık. Ben gideyim de birazcık okulun oralarda gezeyim bari. Burada yine dilenciler gelmiş ya. Okuluma geldim. Yine dilencilerle karşılaşıyorum. Yine bu kadınlar var ya, bu kadınlar. Her tüm çocuklarını kendileri dileniyorlar. Ha, merhaba küçük kız.
Merhaba.
Ee, şey, no, sen niye böylesin ki? Kim seni çalıştırıyor?
Ailem.
Aynen mi? Tamam, gel benimle birlikte.
Gerçekten mi?
Evet. Şarkıyı kapatayım istersen. Buyur bin arabama.
Tamam.
Artık siz benimle kalın. Aa, o kadının evine göndermem bir daha sizi ben.
Lan binemiyorum. Heh, bindim.
Hadi gidelim. Şimdi ben seni evime götüreceğim, tamam mı? İlk sana giysiler alalım bir sürü bir sürü. Sonra gidelim eve yerleştirelim.
Kardeşim hasta oldu abla.
Tamam o zaman. Hadi gel bakalım, sana kıyafet alalım buradan ilk. Seç bakalım istediğin kıyafetleri.
Bu çok güzelmiş.
Ver bakayım bana kardeşine. Hmm.
Şunu giyeyim bir. O çok güzelmiş. Mavi.
Sonra size havuza getiririm. Evimde havuz var. Ona girersiniz. Bebek arabası alalım şuradan hemen. Bir tane alıp geliyorum.
Ben üstümü giyip geliyorum. Heh. Tamam. Oldu.
Yastığı bırak.
Yastık yapışmış, bana çıkmıyor. Üstümü değiştirdim yanlışlıkla. Neyse.
Böyle güzel oldu.
Heh, tamam.
Hadi gel. Şimdi başlat diyorsun.
Başlattım.
Dur, bebek arabasından mı? Kızım gel şuraya. Parasını ödemedik daha. Gel ödeyeyim. Buyurun hanımefendi. Kolay gelsin. Hadi gelin binin arabama. Allah. Binin arabama.
Bir dakika.
Hadi hızlı ol. Evime gittim daha. Size gidip bir şeyler daha alalım.
Bu araba niye yanıyor abla?
Bu arabayı böyle aldık. O yüzden ablacığım.
Ben çok acıktım ya.
Bekle bakalım. Şimdi markete girelim. Eşyalar alacağız. Sonra da geliriz geri arabamıza.
Ay kedi çok tatlı.
Kardeşini, kardeşini bırak bakalım.
Kardeşim değil bu kedi.
Tamam. Gel bin bakalım. Orayı değil, önüme bin. Kediyi bırak bakalım dışarı, yoksa sana kızarlar. Hı, tamam, gel bakalım. Şimdi sen de istediğin her şeyi alabilirsin. Cips almak ister misin?
Ha, ben sağlıklı besleniyorum.
Dondurma alalım mı sana?
Olur, severim.
Cips de alalım.
Hayır, sevmiyorum.
Alalım, evde dursun. Elma alalım. Yeşil elma, kırmızı elma, muz alalım. Pizza alalım.
Çok çok acıkmışım valla.
Su da alalım. Evimde su bitti. Aldım mı suyu?
Alınmıyor ki.
Tamam. Su da alalım.
Su niye alınmıyor? Yeter bu kadar. Eve gidelim.
Geldin önüme sen. Bunları ödeyeyim ben yine.
Ha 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 ha. Hemen arabaya bineyim. Koş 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 koş.
Kolay gelsin. Koş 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 bin hemen.
Bindim.
Hadi gidiyoruz.
Yeni oyuncağım var benim.
Oyuncağını sevdin mi?
Evet.
Yarın seni kreşe yazdırmaya gideceğiz, tamam mı?
Tamam. Şarj oynadığım için.
Şey aç. Dur.
<gasps> Attı.
Tamam dur çıkalım dedi, benimle kapandı telefon.
Aa, bağlantı kesildi.
Şarjım bitti benim de. Gel birlikte takalım.
Bye bye arkadaşlar. Bugün videomuz bitmiştir.
Artık görüşürüz.
Part ikide görüşürüz. Sizi seviyorum. I love you. Ay heh, kapatamam.